Selamun aleyküm kardeş. Pusat var mı? Agalar cümleten selamun aleyküm. Bugün Doors'un ikinci bölümünü çekeceğiz. Ondan önce videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Neyse fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Gene tek başıma çekeceğim bu siktiğimin korku oyununu. Bunu başaracağım. Bu sefer ellinci bölüme kadar, hedef ellinci bölüm. ellinci bölüme kadar gelmeye çalışacağım. Orada ufak bir hatam yüzünden otuzuncu bölümde mi ne, şu ismi neydi ya? Hangi canavara ölmüştüm? Şu gözlü canavara öldüm. Her ne boksa arkadaşlar. Bu sefer o olmayacak. Bu sefer içinden geçeceğiz, tokatlayacağız herkese. Neyse. Hızlı bir şekilde. Ee, ne alınabilir? Çakmak alayım bir tane hocam ya. Aslında bir boka konuşamadım amına. Bir boka yaramıyor da çakmak. Neyse. Şurayı direkt açayım, başlayayım. Bura nere lan? Amına koyayım. Gördün mü? İkinci kapıyı böyle bulduk amına. Oralara falan bakmasaydık bulamayacaktık da. Neyse. Fazla boş yapmayayım, direkt ilerleyeyim. Buralar önemsiz zaten. Dur lan, kapı nerede? Heh, şuradaymış. Şuna bir bakacağım ya. Burada ne var? Gene mektup, gene mektup amına, başka bir şey yok ki. Neyse. Burada ne var? Hiçbir şey yok gene. Çok iyisin. Oğlum sıkıntısız bir şekilde dokuza kadar geldik. Güzel. Çok iyi ilerliyoruz. Aha geliyor. Korktum amına koyayım ya. Buraya kadar geldiğimize göre, hiçbir şey olmadığına göre geri kalanını da güzel ilerleriz. Bu ne lan? Tabloymuş. on beş on altı var. Şimdi arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla on beş yerine on altıyı seçersek bunun arkasında bir tane canavar diye var diye konuşamadım amına koyayım ya. Canavar var diye biliyorum. O yüzden hiç denemeyeceğim.
Uğraşmak da istemiyorum açıkçası canavarlarla falan. Götümü kimse sikmedi benim. Hem ayranım dökülmesin hem... Orospu çocuğu ya. Orospunun evladı ya. Senin ben ananı sikim, tamam mı? Orospu çocuğu. Arkadaşlar o siktimin gözüne bakarsanız böyle canınız gidiyor işte. Senin ananı sikeceğim, bekle bekle. Lan burada mıymış amına koyayım? Oğlum dibimdeymiş, iki saat ben bunu mu aradım? Bana bak. Bana bakman için son şans, E Y S karşı hayatta kal. Kaldık ya amına işte. Sikerler böyle sikerler. Kesin var ya buralarda güzel bir şey var. Ne çıktı, can mı çıktı la? Görmedim tam. Bir şeyler oluyor gene. Yağmur yağıyor. Gel artık. Gel amına kodum gel. Amına bastım. Dur. Ya bir tane senin en kötü yanıma şu ana kadar bir tane troll bırakman lazım. O troll diyorum. O gözcükten bırakman lazımdı kardeş. Neden bırakmadı hiç anlamadım. Oğlum burası niye karanlık mesela? Sorun orada. Bura neden karanlık? Çakma olmayan adam iki saat bekleyecek mi mal mal oranın aydınlanması için?
Lan buldum amına koyayım. Aa. Hay kafamı sikeyim ya. Bu arada arkadaşlar şunu fark ettim. E, oyun geçemediğimiz kısımlarda bize yardımcı oluyor. Böyle ışıklar açıyor. E, mesela görüyorsunuz böyle mavimsi bir ışık yanıyor. Mesela anahtarı bulamadığımız zaman iki saat o ışık sayesinde bulabiliyoruz anahtarı. Onu fark ettim. Ben iki saat uğraştım amına bunun için. Dur lan. Amına koyayım, ilk defa meşale buldum. Güzelmiş ha. Ananı sikeyim. Geliyor. Orospunun evladı seni. Hadi kardeş. Geçtin. Böyle buralara kadar geldiğiniz zaman böyle etrafınıza bakın arkadaşlar. Çünkü o pis diyen o piç kurusu her an her yerinizde olabilir. Şu kapıyı açalım. Burada bir şey var mı? Oo, güzel, en kötü yani para çıktı. Hiç yoktan iyidir. Evet. Çok iyisin. Şöyle geçelim. Neyse buralarda zaten kullanmamıza gerek yok bu tarz şeyleri. Heh, dur, açalım şunu. Tamam. Biraz karanlık. Orası sıkıntı ama yapacak bir şey yok. Tövbe tövbe. Korktum amına koyayım. otuz bire kadar geldik. Sıkıntısız bir şekilde. otuz ikiye kadar hatta geldik. Sıkıntısız bir şekilde. otuz üçe kadar geldik sıkıntısız bir şekilde. Çok iyi.
otuz dörde kadar geldik, evet. Uf, sonunda. Galiba şimdi arkamızda aynen öyle. Amın evladı doğdu. Evet, kaçacağız şimdi. Sıçtık amına koyayım, bu bizim anamızı siker. Az siktir. Tam arkamda hissedebiliyorum. Az siktir. Amına koyayım. Buraya kadar geldim sonunda amına. Siksen var ya bu sefer, bak var ya bu sefer amına koyacağım senin. Senden kaçan, bak senden korkan var ya senin gibi olsun amına koyayım, gel. Orospu çocuğu sana. Kaç amına koyayım, kaç. Ananı sikeyim. Kaçıncı denememiz bu? Uyuz oldum. Bu sefer ama var ya harbi geçeceğim ya. Uyuz oldum ya. Vallahi yeter. Ya amına kodumun gözü, bekle sen bekle. Sen bekle amına kodumun gözü seni. Kaçtım amına. Sonunda. Sonunda lan. Orospu çocuğu seni. Aga bizim çocuk öldü ya. Pis dedi bir tanesi. Bir tane şey pis dedi, duydum. Amına koyayım. kırk üçe kadar geldim. Şaka gibi. Yavaş yavaş ellinci bölüme doğru geliyorum la. Güzel güzel. Acaba ellinci bölümde ne oluyor? Ben onu çok merak ediyorum.
Al şunu. Şunu koy. Bu değil amına koyayım. Dur. Şöyle. Şunu al. Buna koy. Bunu da al buraya koy. Heh, açıl. Açıl susam açıl. Burası neresi? İnşallah gene aynı yer değildir ya. İnşallah. Sıkıntı. Asiktir. Ananı sikeyim. Arkadaşlar gördünüz. Kaç defa geldim oraya kadar. Geçtim bu sefer de. Ama işte bu siktimin canavarını çok sonradan verdiğinden tam kapıya giderken canavar geldi beni sikti. Neyse. Fazla uzatmadan bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin için gördünüz yani. O kadar üç defa denedim. Üçüncüsünde de geçtim arkadaşlar. Ama işte o canavarı çok sonradan verdiğinden ben merdivenlerin zaten aşağısındaydım. Yapacak bir şeyim yoktu açıkçası. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ellinci bölümü de geçeriz, yüzü de geçeriz. Bitiririz bu oyunu. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Benim moralim çok bozuldu ya.